Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size beraber YouTube'a yorumunu yazan arkadaşlara Robux dağıtacağım part bir. Evet, burada bir takipçi var galiba. Smurf isimli. Neyse, büyük ihtimal takipçi değil. Evet, ilk kişiye öylesine gift dedim ve çalışacak mı bakalım. Aa, çalıştı ama ne yazık ki Game Pass yapmamış. O zaman arkadaşlar bu arkadaşımız Game Pass yapıp gelsin. Hediye etmeyi durdur dedim. Ve bir sonraki kişiye geçelim. Bir sonraki bu kişi galiba. Evet. Gift dedi. Hadi bir Game Pass'te bir kişi çıksın ya, ne olur. Aha, sonunda arkadaşlar. Ve bu kişi çıktı galiba, bu kişi. Evet, buna beş Robux'umuzu hediye ediyoruz. Ve hayırlı uğurlu olsun beş Robux'u. Ve hediye ettik Robux'unu. Artık Robux'u geldi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, ben insan dolandırmıyorum. Gerçekten atıyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki kişiye geçelim. sıfır altı dedi, diyelim. Hadi sende de Game Pass olsun. Robux atalım sana. Ve ah be. Bunun da yok galiba arkadaşlar. Neyse, olabilir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer Robux kazanmak istiyorsanız like atıp, like atıp abone olup isminizi yazın. Hepinize hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kal.